BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda alacağımız konulardan bir tanesi ada, yani ada ağırlıklı olacak aslında bu video. Gerçekten de çok çılgın bir iddia geldi Cardano kurucusundan. Bu iddiayı sizlerle şöyle bir analiz edeceğiz. Ne kadar gerçekti? Gerçekten de o seviyeye gelebilir mi? Bununla ilgili şöyle e, tartışacağız burada. Aynı şekilde de biliyorsunuz ki bugün Bitcoin'de bir düşüş meydana geldi arkadaşlar. Şu anda kırk sekiz bin yüz dokuz dolar seviyelerine kadar indi. Şöyle piyasayı da genel bir analiz edeceğiz. Şimdi herkes böyle e, ayı geldi diye bağırmaya başladılar. Hani orada burada da görüyorum. Gerçekten de hani Bitcoin ve diğerleri yükselirken gerçekten de herkes böyle boğa gidiyoruz gidiyoruz. Tabii ki bu düzeltmeler sağlıklı düzeltmeler. Bunların olması şart arkadaşlar. Yine aynı şekilde yeniden yükselişe geçeceğini inanıyorum. Yani geçecek, yarın bugün yeniden elli bin dolar sınırını aşacağımızı yeniden düşünüyorum. Tabii ki video geçmeden önce bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız, parayı seviyorsanız, Bitcoin'i seviyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Elimden geldiği kadar sizlere paralar kazandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet, haritanın genel bir durumuna baktığımda şimdi Bitcoin'de yüzde iki nokta altmış dokuzluk bir gerilemede bakın. Yani diğer altcoin'lerde ciddi oranda bir gerileme var. Örnek veriyorum, ada neredeyse iki doksan seviyelerine kadar üç doları neredeyse görüyordu. Şu anda yeniden baktığımızda iki yetmiş dolar seviyelerinde bir e, kendini koruyor arkadaşlar. Aynı şekilde diğer altcoin'lerde de hemen hemen hepsinde bir düşüş meydana geldi. Şöyle genel olarak da bir şeye baktığımda arkadaşlar şu anki Bitcoin'in total paranın dokuz yüz dört milyar dolar olduğunu, aynı şekilde yedi günlük yükselişlere baktığımda da Binance'ın yüzde on üç, Cardano'nun yüzde otuz iki nokta kırk, diğerleri de aynı şekilde yükselişlerine devam ediyor. Terra Luna diye yirmi bir nokta kırk beşte bir haftalık yükselişi var. Aynı şekilde de Bitcoin'in dominansının yüzde kırk dört seviyesinde, Ethereum'un dominansı yani piyasaya hakimiyeti ise yüzde on sekizlerde olduğunu görüyorum ve piyasadaki toplam paranın da iki trilyon elli dokuz milyar dolarda olduğunu yine aynı şekilde görmekteyim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin kırk sekiz bin yüz dörde kadar indi. Şimdi şöyle bir grafikten göstermek istiyorum. Bakın yani burada yükseldi. Şöyle üç dört günlük bir mum kapattı. Sonra yeniden bir yükselişe geçti. Bayağı bir sert geldi bu sefer. Örnek veriyorum otuz yedi binlerden birden şöyle kırk dört binlere. Şimdi de böyle iki üç günlük bir mum kapatıp yeniden yükselişlerine devam ediyor. Ben zaten bu videoyu çekerken de daha önceki videomda söylemiştim. Bakın burada bir yeşil yeşil kırmızı şurada bir yaktı. Diğer gün yeşil, bugün kırmızı. Yeniden hatta diğer gün de gelsin şu kırk yedi bin dolar seviyesinde bir destek seviyemiz var. Aynı şekilde de kırk üç bin sekiz yüz kırk dörtte sağlam bir destek noktamız var. Burayı kıracağını zaten düşünmüyorum. En fazla arkadaşlar şöyle kırk altı bin kırk beş bini gördükten sonra yeniden yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Bunu dedikten sonra işinizi burada rahatlatabiliriz. Rahat olabiliriz. Stopları öğrenin lütfen. Stoplu gitmeyi de burada aynı şekilde unutmayın. Dedikten sonra MicroStrategy'nin Bitcoin ile ilgili, yani piyasayla genel olarak da MicroStrategy arkadaşlar yine yüz yetmiş yedi milyon dolarlık Bitcoin alımını duyurdu yine. Ee, şöyle baktığımızda da iki bin yirmide kripto para piyasasında yükselişin fitilini ateşleyen şirketlerde MicroStrategy yeni bir Bitcoin alımı gerçekleştirdiğini duyurdu. Dünyaca ünlü iş zekası şirketi üç bin dokuz yüz yedi B T C alım yaptıklarını yeniden açıkladı. Tabii ki bunlar yine ne zaman bir açıklama yapsa Bitcoin'de sürekli bir gerileme oluyor. Yani bu da böyle şey oldu artık. Ama yeniden yükselişe geçeceğini de burada söylemek isterim arkadaşlar. Evet, geldik Cardano'ya. Şu anda Cardano'nun değeri iki nokta yetmiş iki dolar seviyelerinde arkadaşlar. Cardano'nun kurucusundan ciddi anlamda bir iddia geldi. Şimdi gelin bunu sizlerle beraber tartışalım. Charles Hoskinson, Charles Hoskinson arkadaşlar Cardano'nun kurucularından biri. Adayı sonuna kadar yüz elli dolara dokunacak demiş. Yani yüz elli dolar seviyesi gerçekten de çok çılgın bir rakam. Yani burada e, genel olarak iki nokta elli dolardan sayarsak altmış kat kazanç anlamına geliyor. Yani şu anki, bakın arkadaşlar, şu anki piyasa değerine baktığımızda seksen yedi milyar dolar olduğunu görmekteyim. Eğer bu coin bu seviyeden altmış kat arttığında beş trilyon market cap demek. Yani market cap'i beş trilyona ulaşıyor. Yani şu anda zaten tüm altcoin'lerdeki market cap iki trilyon. Yani bunun beş trilyon olması benim kanımca imkansız değil ama çok zor arkadaşlar. Yani trilyonlarca paranın birden sadece Cardano'ya akması, yani bir de Aralık, bu e, tarih olarak da bu önümüzdeki Aralık ayını gösterdiği için ben bunu imkansız olarak görüyorum. Yani burada baktığımızda tek başına beş trilyonluk bir market cap'e tamam uzun yıllar belki beş, altı belki on yıl dese tamam, hani on yıla insanların daha da ilgisini çekerek çekme olasılığı var, geçme olasılığı var ama gelip de burada iki üç ay sonra beş trilyon market cap adanın yüz elli dolar olması imkansız. Yani bunu burada bir kere bu haberi de görmüşsünüzdür umarım. Yani bu bir daha biraz abartılı bir haber olmuş. Yani daha da dikkat çekmek amaçlı. Ama ben bu şekilde olacağını da düşünmüyorum. Tabii ki de yıl sonu hedeflerimiz olarak beş dolar var arkadaşlar. beş altı dolar arasında. Veya şu anda üç dolara çok erken geldi. Ben normalde üç buçuk dört dolar düşünüyordum ama minimum dört buçuk beş arası yıl sonuna kadar o seviyelerde olacağını düşünüyorum. on iki Eylül haberi var bir de. Biliyorsunuz ki Cardano'da Alonzo Hard Fork'unu on iki Eylül'de düzenleyecek. Bu da gerçekten de çok yeni bir şey. Yeni bir akıllı sözleşme teknolojisiyle buluşturacak Cardano'yu. Tabii ki bu teknolojide de yine aynı şekilde toplamaya alttan devam ediyorlar. Ve bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de hocam bu seviyelerden alınır mı? Arkadaşlar ben zaten bir nokta bir buçuk dolar seviyelerinden aldığımı zaten sizlere duruyordum. Hatta coin sepetinden de verdim. Şimdi bana sorsanız buradan alır mısınız? Ben buradan almam yani. Hani tamam böyle Yüklü bir miktar param varsa, yani böyle şimdiki çok bayağı pumpladı. Neredeyse yüzde iki yüzlük bir artış oldu bir ay içerisinde. Bunu yeni bir düzeltme yiyeceğini, küçük düzeltmelerle bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Devam edeceğini düşünüyorum. Daha önce de B N B'de olmuştu. Normalde kırk elli dolarlardan birden yedi yüz dolarlara kadar çıktı. Aynı şekilde Cardano'nun da böyle beş dolar, tabii ki burada çok bir para kazandıracağını da düşünmüyorum. Farklı altcoin'lere bakarım. Benim burada kendi düşüncem bu. Tabii ki siz yine almak isterseniz hedefimiz dört buçuk beş dolar arası. Bu seviyeden girmek isteyen de tamamen kendi kararıyla giriş çıkış yapabilir arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra adayla da şeyimiz bu şekildeydi. Yani kurucusunun iddiası ve yapılacak market cap beş trilyon imkansız olarak görüyorum bu yıl sonuna kadar. Dedikten sonra arkadaşlar videomu burada sonlandırmak istiyorum. Piyasalarda da korkmayın. Bu düzeltmeler sağlıklı düzeltmelerdir. Yani Bitcoin rallisinin devamı için bu düzeltmeler şart. Dedikten sonra videomu sonlandırıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bol kazançlar.